Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'e yeni gelecek olan dört karttan bahsedeceğiz. Dün akşam saatlerinde zaten sekiz saat mi dokuz saat mi ne oldu? Saat bir gibi civarında e, Clash Royale'in resmi Instagram hesabından dört yeni kart duyuruldu. Zaten çoğunuz da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Sırasıyla kartlara bakacak olursak hiç tahmin etmediğimiz değişik kartlar gelmiş. E, öncelikle Haydut, yani neydi kartın adı? Bandit diye geçiyor. Bandit diye yeni bir kart gelecekmiş. Zaten ilk çıkacak olan kart da bu ve Bandit Challenge gelecek. Yakın zamanda, hatta on yedi Mart'ta geleceği söyleniyor. Bandit Challenge'da ne olacak? Bakalım ona önce. Bandit Challenge'da sadece bir kere mahsus bazı e, gem, altın gibi veya sandık gibi ödüller e, olacak. Zaten en sonunda da yani fullerseniz challenge'ı bir tane, bakın sadece bir tane Bandit kartı size verecek. Bir önceki challenge'lar gibi sürekli değil, yani seviye beş yapma gibi bir şansımız yok. Sadece birer tane verecek ve yirmi dört Mart'ta da bu kart challenge'a girmeyenler için sandıklardan çıkabilecek. Şimdi e, kartlara bakalım. dört tane yeni kart demiştik. Zaten ben bunları Supercell'in kendi resmi YouTuber'larının e, videolarından kese kese aldım. Şimdi gelecek dört tane karta bakalım. Bunlardan bir tanesi Ender, bir tanesi sıradan ve diğer kartlar efsanevi olmak üzere dört tane kart var. Bandit kart cadıya benzeyen, daha doğrusu cadı olan bir kart var. Şifa büyüsü ve yarasalar adında dört tane karttan bahsetmiştik. Videonun başında bahsettiğim ve en önce gelecek olan kart bu kart Bandit kartı, yani haydut, yani efsanevi kart. üç x'lik bir bedeli var ve e, şarjlanabilen bir kart olduğunu düşünüyorum. Zaten ben de seyretmiştim videosunu. Şarj demeyelim de işte süratlendiğinde daha çok vuruyor. yedi yüz elli canı var ve saniye başına yüz altmış vuruyor ve dörde altı, tam bir daire değil fakat dörde altı genişliğinde bir çapa sahip olan bir birim. Zaten birazdan göreceğiz. Bu kartın e, gameplay videosu var fakat diğerlerinin şimdilik yok. Şimdi bakacağımız cadı no-, normal cadıyı niye götürüyorum? Çünkü e, yeni gelecek cadıyla kıyaslayalım diye. Bu bizim cadımızın seviye dörtte, yani turnuva şartlarında altı yüz altmış beş canı ve saniye başına doksan sekiz vuruşu var. Fakat bu vuruşu cadımızın tekli vuruş değil, bölge hasar veriyor. Fakat yeni gelen cadıya bakalım hemen şuradan. Yeni gelen cadı gece cadısı, Night Witch. Tam Türkçesini şu an bilmiyoruz. Bu saniye başına yüz doksan vuruyor. Fakat tekli vuruyor. Yani tıpkı bir mini Pekka gibi tekli vuruyor. Yani bununla minyon sürüsünü rahatlıkla counterlayamazsınız veya diğer kalabalık birimleri rahatlıkla counterlayabileceğinizi düşünmüyorum. Normal cadıda her yedi virgül beş saniyede dört tane skeleton spamlarken bu her beş saniyede bir yarasa spamlıyor. Yarasına zaten birazdan bakacağız. Şu kartın bedeli dört iksir. Bence güzel bir kart ama yani hiç beklemediğim bir karttı ya. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Sağda solda videoları çıkıyor. Yok ejderhadır, yok şifacıdır. yirmi tane kart söylüyor gelecek diye, bir tanesi geldi mi ben söylemiştim oluyor. Biz e, Supercell eğer kendi resmi bir duyuru yapmasa mutlaka bu tarz videoları yapmıyoruz. Şey gibi hani fanatik vardı ya bir ara şey diyordu. on yıl boyunca dediler Roberto Carlos Türkiye'ye gelecek, bilmem ne futbolcu Türkiye'ye gelecek dediler ama beş yüz tane futbolcu saydılar. Bir tanesi geldi, biz söylemiştik oldu. <laughs> Ben demiştim. Zaten şifa büyüsünü de görmüşsünüzdür mutlaka. Şifa büyüsü e, her saniyede bir yüz yetmiş altı can dolduruyor o bölge çapındaki bütün birimlere. Ve e, şifa büyüsü yükseldiğinde saniyesi yükselmiyor. Fakat sadece saniye başına verdiği can yükseliyor diye tahmin ediyorum ben. Çünkü zaten çapı da aynı kalır. Saniyesi de aynı kalır diğer tüm büyüler gibi. Sadece dondurma büyüsü bu tarz e, bir süre buff'ı alıyor seviyeye yükseltildiği zaman. Yeni gelen gece cadısı diyelim. E, yeni gelecek olan cadının çıkardığı birimler yarasalar, bats. E, tam bir yarasa. Çarpmaya ölüyor. Seviye dokuzunu şu an görüyoruz. Seviye dokuzda altmış yedi canı var ve canı kadar vuruyor. Tıpkı skeletonlar gibi. Yani ne kadar canı varsa o kadar vuruyor. Karaya vuruyor, yukarıya vuruyor. Fakat minyonlardan farkı hem çarpmaya ölüyor hem minyonlar hızlı, fast. Fakat bu very fast, bu çok hızlı. Yani dört tane çıkartıyor. altmış yedi vuruyor. Saniye başına bir neredeyse üç yüze yakın bir e, hasarı var. Bence çok güçlü fakat çarpmaya öldüğünü asla unutmayalım. Tüm gelecek olan kartları şu an görüyorsunuz. Bir de cellatın görseli değişti gördüğünüz gibi. Bu güncelleme tam olarak ne zaman gelecek bilmiyorum fakat on yedisinde yeni bir challenge gelecek ve challenge'da yeni gelecek olan haydut kartını alabileceğiz. Şurada yine gördüğünüz gibi challenge'ların belli bir galibiyet sıralamasına göre belli taş ödülü, altın ödülü, sandık ödülü falan var. Ve şu görseli buldum ve en mühim görseller zaten şu an bu. Çift galibiyete yüz taş veriyor fakat bunlar bir, bir defaya mahsus, yani sürekli vermiyor. Bir galibiyete yüz taş, yani birinci girdiğiniz mücadele bedavaya gelmiş gibi bir şey oluyor. dört galibiyete sekiz bin altın, altı galibiyete bir tane büyülü sandık ve dokuz galibiyete yirmi beş bin altın ve full yaparsanız eğer de en sonunda bir tane yeni gelecek haydut kartına sahip olabileceksiniz. Şu an video seyrediyorum. Şuradan bakalım. E, Nick reisimiz <laughs> full sandığını açmış, yani boşa uğraşmayın, full sandığı merak ediyorsanız eğer şuradan rahatlıkla izleyebiliyoruz. Full e, yüz taş alacak şimdi. Sonra sekiz bin altını alıyor. Sonra onda olduğundan onuncu arena büyülü sandığını açıyor. Ve şifa çıktı içinden yirmi beş bin altın ve en sonunda sandıktan çıkmıyor. Bakın tıklayıp kartını alıyor. Fena bir görsel değil aslında ya. Ve e, son olarak da on ikili sandığını açıyor ve içinden yeni gelen yarasa kartı falan da geldi. Şimdi bakıyoruz bakıyoruz. Bak, kartı ben de gördüm. Demin bir seyrettim. Çok hoşuma gitti. Fakat canı çok yüksek değil bildiğiniz gibi. Çünkü bu tarz güçlü birimlere çok can veremiyor Supercell. Eğer verirse dengesi bozulur. Bu arada çift e, kuleli challenge'ı ben de gördüm. Fakat şu an şehir dışında olduğumdan pek bir şey yapamıyorum. Zaten şu anda Yiğit'in evindeyim. E, ve sağ olsun Yiğit de müsaade etti, bir e, bunun videosunu çekmek istedim ben de. E, buraya şeye geldik. YouTube'un toplantısı vardı. E, ben de bu yüzden ge- geldim. E, zaten bahsettiğim gibi YouTube'un e, kolasını çaldım. <laughs> Beleşten YouTube'un kolasını şu an içiyorum. Allah razı olsun. Biraz sardırdım bakalım.
Çünkü boş muhabbet istemiyorum. Sadece yeni kartı merak ediyorum şu an. Ya şarjlanıp vuruyor. Bir de ruh gibi bir, bir anda. Bakın. Oo. Yan, e, yanlış şunu fark edin mi? Yani Tomruk şarjını almadı. Değil mi? Ee, rakip Tomruk gönderdi. Fakat yani Prens gibi veya e, diğer şarjlanabilen birimler gibi şarjı boşalmadı. Bir ruh gibi saldırıyorsun ya haydut. Zaten pelerin melerin de var. Sanırım o e, bıçakla saldıran bir yakın dövüşü. Şeyi soracağım bir de, bu cellatın görseli niye değişti ki acaba? Zaten güzeldi. Şimdi daha böyle bir psikodeli <laughs> bir görsel yapmışlar, öyle pis pis sırıtıyor. Oo, güzel. E, diğer kartların e, gameplay videosunda Nick veya Molt e, yakın zamanda paylaşır diye düşünüyorum. Aa bak. Bandit versus Bandit ha. Zaten yakın e, saldırı yapıyorlar. Şey geldi. Yiğit içeri geldi. <laughs> Şu an müsait değilim. Video çekiyorum Yiğit. Oğlum yine kartı gönder lan. Yani e, ben de gördüm işte YouTube'da e, diyorlar ki ejder mejder gelecek. Supercell yine şaşırtmaya devam, devam ediyor bize. İşte bir şey konusu tuttu. Bu karambole kart gelecek diyenlerin şifa büyüsü tuttu. Şifacı falan diyorlardı. Fakat şifacı gelmiyor. O fırına nasıl koydu lan? Bir de çok seri vuruyor fark etmişseniz. Oo. Abi kuleye çok fena vurdu ya. Gerçekten ben de merak ediyorum. Arkadaşlar e, videomu da sonlandırıyorum. Yeni gelen kartları beğendiniz mi veya fikriniz var mı? Lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.